Bugün S M A nedir ve S M A tanısı nasıl konuluru açıklayacağız. Hazırsanız başlayalım. S M A yani spinal musküler atrofi, omurilikte bulunan ön boynuz motor sinir hücrelerini etkileyerek hareket kabiliyetini kısıtlayan bir kas hastalığıdır. Görülme sıklığı dünya genelinde on binde bir, Türkiye'de ise altı binde birdir. Ön boynuz hücrelerinde görülen dejenerasyon nedeniyle kaslarımızın kontrolünü sağlayan sinirlerin fonksiyonu için gerekli olan protein üretimi gerçekleştirilemez. Yani istemli kaslarda kuvvetsizlik ve erime, atrofi görülür. Sinir hücrelerinin işlevlerini yerine getirememesi zayıflamaya ve genellikle ölümcül kas güçsüzlüğüne sebep olur. İstemsiz kaslar bu hastalıktan etkilenmez. S M A hastası bireylerin görme ve işitme duyuları hastalıktan etkilenmez. Zeka ise normal veya normalin üzerindedir. S M A kalıtsal, ilerleyici ve ilaç tedavisi uygulanmadığı takdirde ölümcül olabilecek bir kas hastalığıdır. Bu hastalık genetik yapısı itibariyle otozomal ve çekiniktir. S M A hastalığının sebebi nedir? S M A hastalığı motor sinir hücrelerinin bir mutasyon nedeniyle S M N, Survival of Motor Neuron, sağ kalım hareket sinir hücresi proteinini yeterli miktarda üretmemesi sonucunda ortaya çıkar. S M A hastalığı tedavisi bulunana kadar tüm dünyada bebek ölümlerine yol açan genetik geçişli kalıtsal hastalıklar arasında ilk sırada gelmekteydi. S M A hastalığının istatistikleri. Dünyada ortalama olarak elli kişiden biri S M A taşıyıcısıdır. Ayrıca ortalama olarak altı bin ila on bin çocuktan birinin S M A hastası olarak doğduğu bilinmektedir. S M A hastalığının tanısı nasıl konulur? Hastalığın teşhisi genellikle hastanın geçmişine dayalı olarak ve muayene aşamasında konulabilmektedir. Kesin tanısı genetik test ile yapılmaktadır. Türkiye'de Sosyal Güvenlik Kurumu'nun verilerine göre iki bin yirmi yılı itibariyle bin üç yüz civarında S M A hastası bulunmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hasta sayısının on bin ila on beş bin arasında olduğu tahmin edilmektedir. Dünyada ise otuz bin ila elli bin arasında hasta olduğu tahmin edilmektedir. S M A hastalığının kesin tanısı genetik inceleme ile konulur demiştik. Hastalardan alınan bir kan örneği ile test yapılır. S M A hastalarının yüzde doksan beşinde S M N bir egzon yedi sekiz delasyonu tespit edilmektedir. Bu nedenle hastaların araştırılmasında ilk tercih delasyon analizidir. Diğer yüzde beş ise nadir bulunan bir mutasyona bağlıdır ve daha ileri testlerle tanımlanmalıdır. S M A belirtileri nelerdir? Belirtiler bireyler arasında farklılık göstermekle birlikte
Bu şekillerde görülür.
kurbağa bacağı pozisyonunda yatma, dilde fasikülasyon, gevşek kas yapısı, azalmış kol bacak hareketleri, azalmış derin tendon refleksleri, kuvvetsizlik, yürüyememe, solunum sistemi tutulması, beslenme bozuklukları, cılız ağlama, yaşıtlarından geri kalma ve yavaş hareket etme. Aynı semptomlar farklı hastalıklarla da görülebilir. Bu yüzden kesin tanı genetik inceleme ile konulmalıdır.
S M A tipleri. Tip bir. Spinal musküler atrofi grubunun en ağır seyreden tipidir. Hastalık altı aydan önceki dönemde belirti verir. Bazı hastalarda belirtiler doğum öncesi dönemde başlayabilir. Gebeliğin son dönemlerinde bebek hareketlerinde azalma görülebilir. Tip bir hastası bebeklerin büyük çoğunluğunun baş kontrolü, kol ve bacak hareketleri yoktur. Desteksiz oturamazlar, bebekler yutma ve emme gibi temel becerilere sahip değildir. Solunum kaslarının etkilenmesi, öksürmede güçlük ve solunum yolu enfeksiyonlarından dolayı solunum desteğine ihtiyaç duyarlar. Hastaların büyük çoğunluğu iki yaşından önce kaybedilir. Bu bebeklerin yüz hareketleri normal, bakışları canlıdır. Bu bebeklerin yüz hareketleri normal, bakışları canlıdır. Göz kontağı kurarlar. İletişim becerileri oldukça güçlüdür. Çevreye karşı ilgilidirler. Tip iki. Tip iki hastalarında belirtiler altıncı aydan sonraki dönemde görülür. Daha öncesinde bebeğin gelişimi normaldir. Bu hastalarda baş boyun kontrolü vardır. Genellikle oturabilirler. Hastaların çoğu yardımsız ayakta durmayı ve yürümeyi başaramaz. Yardımsız olarak yatma pozisyonundan oturma pozisyonuna geçemezler. Hastalar solunum yolu enfeksiyonlarına karşı hassastırlar. Omurga eğrilikleri yani skolyoz, el, ayak, göğüs sularında anormallikler görülebilir. Tip üç. Tip üç hastalarında başlangıç on sekizinci aydan sonradır. Bebekler doğum esnasında normaldirler. İlk belirtiler hafif olarak görülebilir. Hastalığın tanı alması gençlik yıllarını bulabilir. Hasta bireyler aynı yaştaki arkadaşlarıyla benzer fiziksel aktiviteyi gösteremez. Örneğin çocuk emeklerken ve yürürken akranlarından geri kalır. Hastalar yürüyebilir ancak kas zayıflığı mevcuttur. Hastalık ilerledikçe kalça ve bacak kaslarındaki kuvvetsizlik koşmayı engeller. Düşmeler sık olarak görülür. Yürüme güçleşir. Merdiven çıkmakta ve oturdukları yerden kalkmakta zorlanırlar. yirmi otuz yaşlarında tekerlekli sandalyeye ihtiyaç duyabilirler. Bu dönemde omurga eğrilikleri yani skolyoz gibi iskelet bozukluklarının belirginleştiği görülür. Yutma ve çiğneme kaslarının güçsüzlüğü nadir olarak görülür. Solunum etkilenmesi tip bir ve tip ikideki kadar şiddetli değildir. Tip dört. Bu tip S M A yetişkinlikte ortaya çıkar. Hastalığın başlangıcı ve ilerlemesi yavaş seyreder. Hastalığın ilerlemesinde duraksamalar da görülebilir. Erişkin tip S M A hastaları genellikle yürüyebilirler. Az sayıdaki hasta tekerlekli sandalyeye ihtiyaç duyar. Kollar ve bacaklarda kuvvetsizlik, skolyoz, titreme, seyirme görülür.
Yutkunma ve solunum fonksiyonları için kullanılan kaslar tip dört hastalarında nadiren etkilenir. Kuvvetsizlik ve kas erimesi kollar ve bacakların gövdeye yakın kısımlarında daha fazladır. Bu kuvvetsizlik yavaş bir biçimde yayılır.
S M A hastalığı uzaktan çok basitmiş gibi gözükse de aslında bilgi sahibi olmamız gereken bir hastalıktır. Diğer hastalıklar gibi bilgi sahibi olup genetik testlerimizi yaptırıp bu şekilde çocuk sahibi olmalıyız.
S M A hastalığını üç bölümde inceleyeceğiz. Bir sonraki video içeriğimiz S M A acil durum uygulamaları ve tedavileri olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.